Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kulağımı deldireceğim. Şimdi kuzenlerimi aldık. Gidiyoruz kulağımı deldirmeye. Hüma, Yusuf Ali.
All together.
Biliyor musunuz babam biz uzaktaki anneannemdeydik.
Maskeliler. El salla Hüma arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar de Hüma. Ay çok güzel. Şimdi gidiyoruz. Anne küpeciye yaklaştık mı?
Biliyor musunuz?
Yok anneciğim, ben titremedi.
Ben uzaktaki anneanneme gitmiştim.
Şu an kılımı deliyor.
Babam rüzgar arabayı süslemişti.
Arkadaşlar kulağımı deldirmeye gidince başlatacağım.
Mutlu da. Biliyor musun?
Arkadaşlar geldim.
Benim de örümcek adamlı vardı, kayboldu.
Şimdi annem park yeri bulmaya çalışıyor.
Bizim var. Ama sahibi olmadı bizimki. Evet.
Yusuf Ali'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalın adı neydi?
Serkan böyle kazak giyinemez.
Ege ile Ork.
Şey yapsa şurasını
Ege ile Ork kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bana şöyle gözlüklerim buharlanıyor benim.
Biliyor musun? Benim bir tane teyzem var. Bana terlik alacak küçük.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bir yandan da çok korkuyorum.
Çok güzel. Ben abim de var, benim de
TikTok
Sema hala.
var.
hesabın var mı sen?
Ama benim ayakkabılarım mini.
Ha? Hı?
Bak.
Senin TikTok hesabın var mı?
Kız yağmur yağacak. Bunları niye böyle giydirdin?
Yes.
Benim de var.
Bak, bak.
TikTok kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama bende yok TikTok. Bak bende yok.
Annem beni dinleyen var.
Bak, bu da mini ayakkabım.
Hüma'nın aynı taytından onun vardı.
Benim de var TikTok hesabım.
Benim bir sürü videom var TikTok'ta.
Tayt Müslüman işi.
Ben de az var ama.
Hayır, taytı çok seviyor.
Arkadaşlar bir tane köpek videosu gönderdim. O ilk köpeğim de titriyordu. Çok korktum hasta oldu diye.
Kim çak çak?
O yüzden öyle ağlamıştım arkadaşlar.
Hüma. Hüma Poyraz yarışı.
Kusura bakmayın.
Kim ilk çakacak?
Ya elbise değil, çorabı mı uydur bilmem ne giy, altına tayt giydir bilmem ne.
Onda ben göndermedim. Annem göndermiş. Çok komik bulduğu için.
Hadi. Hadi bak.
Yani pardon, açıklama da yazdım.
Şey yapın. Taş, makas.
Babamın telefonundan açıklama yazdım.
Bu yap. Taş.
Serkan Karabulutlu yazıyordu. Çünkü babamın telefonundan açıklama yazdım.
Ben seni bekledim.
Babamın telefonundan açıklama yazdığım için size garip gelmiş olabilir.
Biliyor musun? Anne bu ben babaannem ve dedem bu benim de
Babamın telefonundan açıklama yazdım. Bunu bilin yani. Arkadaşlar tatile gittiğimde tatil vlogları gelecek ve bir sürü havuz videosu çekeceğim size.
Ben de aylardır aldırmıyorum.
Biliyor musun? Ben de bir keresinde oraya geldim.
Bir sürü havuz videosu
Ama benim
Benim arkadaşım var.
çekeceğim. Bir de bir sürü TikTok videosu bekliyorsunuz.
Bizim evde fare var diye biz ona gittik, onu da yaptık.
Onları da çekeceğim.
Benimki vallahi siyah noktalarımı alıyordum. Hala alabilirim.
Benim evde
Her zaman istersen. Ay bir
Arkadaşlar.
biliyor musun benim evde?
Bakın sohbet arkadaşları. Hüma neredesin?
Tövbe ettim, tövbe.
Arkadaşlar merhaba değil, merhaba arkadaşlar değil.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni böyle.
Ay senin ağzını yiyeyim. Poyraz sen de de.
Merhaba arkadaşlar.
En güzel Poyraz konuştu. <laughs>
<laughs>
Aa, yaklaştık mı bilmiyorum. Gidince oraya hemen başlatıyorum.
TikTok hesabımda şöyle.
Arkadaşlar gel.
Ha, niye? Hakkını helal et.
Eğleniyorum.
Arkam
Arkadaşlar
Sibel'le görüşmek istedi.
dolu var ya.
geldik.
Biliyor musun?
Ben olsun ya, beklesinler. Ben Sibel'le görüşmek
Ben
Arkadaşlar
istedim.
çorapsız oraya çıkıyorum.
Konuşmak olabilir ama ortamda hani mekandaki kızları yedirmem.
gerçekten çok mutluyum ama çok da korkuyorum. Allah'ım ne olur kulağıma bir şey olmasın ya Rabbim.
Ama bizim arabaya çıkmıyor.
Durun. Dedim ya dedim sana dedim abi diyoruz biz buraya geliyoruz. Sen o olayları hatırlamıyor musun?
Ağlayacağım şimdi, yaptırma.
Benim küpelerim bile deldi.
Yani hatırlıyorumdur illaki de.
Ama çok istedim ben.
Dedim biz buraya geliyoruz abi diyoruz şey yapıyoruz. Sen dedim nasıl dedim böyle bir şey düşünürsün.
Abi, ilerleyen zamanlarda saçımı da
Ben öyle dedim
Biliyor
boyatabiliriz.
diye ben sana
Buradan sonra
musun bak ben
hakkımı helal etmiyorum.
parka gideceğiz. Sonra birisine gideceğiz.
10 kişiye Kur'an bilmem ne öğret, namaz öğreteceksin ben öyle
Efendim.
hep yanımda küpelerle tanıyorum.
ya dedim düşünmüyorum dedim. Ben
Geldik
Allah Allah.
haksız değilim ki dedim.
geldik yine yine.
Sanki iftira atmasın adama her açına.
<gasps> Geldik arkadaşlar.
Ne güzel önüne gelen de ki ben sana helal etmiyorum şunu yap bunu yap diyoruz.
Evet, ha oldu. Önce hak, üzerine hak bulması lazım evde.
Evet. Durun cam açık ama.
Aç kapatacağım.
Aa, terliğim çıktı anne, manyak mısın?
Çanta ne yapacak çantayı?
Benim de
Yağmur yağmaz herhalde.
Yok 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 ne yağacak?
Arkadaşlar şunun tatlı maskesinin tatlını hayranım, unicorn.
Benim de çantam var. O da aslanlı.
Camları çeksene.
Arkadaşlar düzgün ses gelmiyor olabilir ama ne
Biliyor musun benim de
Ama yürürken keşke
yapalım?
çantam var, o da aslanlı.
kullanmasan. Gözünün önünü görmezsin.
Mekana gidince başlatacağım.
Şimdi Poyraz'la